Uyu bebek uyu.
Koca ayı! Demek daha uyumadın öyle mi? Aa, ne gündü ama. Ya hepsi uyuyor ya da uyumak üzereler. Acaba ben de mi uykucunun teki olsaydım? Biliyorsun, en çok kendi yatağımda uyuduğum zaman uslu bir kız oluyorum. Çocuklar yatağa girince tüm ayılar zıplarlar neşeyle. Koca ayı, koca ayı. Yatağa yattım ama dişlerimi fırçalamayı unuttum. Koca ayı. Benim biraz su içmem gerekiyor. İşte bu kadar. Şimdi uyumaya hazırım. Bu da ne böyle? Neler oluyor? Şey, bu yastık biraz garip. E, bu yastık biraz fazla küçük. Biraz fazla küçük. Ve bir de sanki topak topak. Koca ayı. Şimdi de şöyle bir sorun var. Battaniye sanki yeterince sarmıyor gibi. Ha. Hmm. Ha. Ha. Ve şimdi de sanki yeterince rahat değilim. Anlıyor musun? Şimdi bahara kadar uyuyacağız ve çizgi film izleyemeyecek miyiz? Peki tamam tamam, sen bilirsin. Peki ya sen? Sen nasıl uyuyabiliyorsun? Lütfen bana da öğretmeye çalış. Nasıl yaptığını benimle paylaşabilir misin acaba?
İşte bahsettiğim şey buydu. Düzgün bir şekilde kış uykusuna yatmak. Bilimsel olarak olması gerektiği gibi. Ve bir, ve bir tane daha, ve bir daha. Ve onun gibi bir tane daha. Koca ayı. Belki de onları sayabilmem için numaraları olması gerekiyordur. Saymayı denedim ama kaçta kaldığımı unuttum. Hu hu. Koca ayı. Hepsinin rengi farklı olabilir mi? Hu hu. Işığı söndür uyu, üstünü ört sıkıca. Kurt yatağın yanında, kapar seni bir anda. Beş ve dört, üç, iki, bir, kaldırır seni dansa. Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık tut sen. Sus ve ışığı kapar, dans et sabaha kadar. Uyusun da büyüsün, kurt sabırsızlanıyor. Kuzular zıplamakta, dönüp durur yatakta. Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık tut sen. Ninni sana uykucu, yataktan sakın düşme. Baş döndüren bir dans bu, uyumak mümkün değil. Yetişkinler yapamaz.
Hadi iyi uykular sana.
Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık, gözünü açık, gözünü açık tut sen. Koca ayı, bütün bu sayılar, bir türlü sayamıyorum.
Hokus Pokus.
Bugün hava çok kötü. Buraya zar zor geldim. Ee, ne okuyorsun bakalım? Ee, tamam tamam. İlk hangi hokus pokusu denemeliyim? Tamam. Sanırım bununla başlayacağım. Koca ayı. Sihirli bir numara göstereyim mi? Hı. Tamam. Hokus pokus bir iki üç. Ee, hokus pokus bir iki üç. Hokus pokus bir iki üç. Karanlıkta şarkı söyler dans ederim. Hı hı. Ah! Koca ayı, sihirli numaramı yapamadım. Lütfen beni hemen bundan kurtar.
Eski burnumun geri gelmesi çok iyi oldu. Ah. Aha. İyi. Uy. İyi. Eyvah. Ee? Anneciğim, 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 anneciğim. Aa! Aa! Aa, bir tavşan. Durun, beni nereye götürdüğünüzü sanıyorsunuz? Aa! İşte sihir diye ben buna derim. Ben de yapmak istiyorum. Koca ayı içine girsene. Hokus pokus. Bir, iki, üç. Vuhu, başardım. Hokus pokus. Bir, iki, üç. Koca ayı. Koca ayı. Hokus pokus. Bir, iki, üç. Eyvah. Bu ne garip bir sihirli numara böyle.
Merhaba koca ayı. Bana güzel bir numara göster.
Mutlu hasat zamanı. Büyülü bir gece, bir ay gecesi rüyası, maskeli balo.
Ben de, ben de, ben de tatilimi eğlenceli geçirmek istiyorum. Huhu! Harika bir parti vereceğiz. Sevgili tavşan, bu herkes güzel kostümler giymeli demek. <gasps> Ne yapacağım şimdi? Benim kostümüm yok. Kostüm. Hemen bir kostüm bulmam gerek. Ee, hmm. Ee, e. Kim olacağım? Kim gibi giyinmeliyim acaba? Aa, beni sadece bir mucize kurtarabilir.
Hokus Pokus.
Sihir! Sihir kullanırsam olur bu iş. Aa, işte perilerin perisi oldum. Oo.
Kül Kedisi.
Aa, evet. Bakalım diğerleri ne yapıyor?
Hayır hayır olmamış. Herkese merhaba. Bir sorun mu var? Hmm, ben bunun için buradayım. Hmm, güçlü olmak ne kadar güzel bir şey. Hayır, bu bir sorun değil. Hemencecik hallediyorum. <laughs> Gördün mü? Ben olmadan tatil falan olmaz. Oo, gece yarısına daha çok var. Hı? Şimdi seni giydirme vakti. Hey zaman, neden sabit duramıyorsun?
Tamam. Partimiz o kadar güzel değildi. Ama baksanıza mahsulümüz ne kadar da bereketli. Eyvah. Evet, mucizelere inanmamam gerekirdi.
Maşa'nın Masalları.
Söyleyin benim oyuncak arkadaşlarım. Kum keklerini nasıl yiyorsunuz? Kimin yaptığını biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. Bu yüzden size bir masal anlatacağım. Bir zamanlar küçük bir kız yaşarmış. Lina'nın Ivan adında bir kardeşi varmış.
Sihirli Çin Kazları.
Anne ve babaları markete alışveriş yapmaya gitmişler. Çocuklar anne ve babalarının sözlerini dinlememişler ve ormana gitmişler ve kaybolmuşlar. Orman karanlık ve korkutucuymuş. Tahmin edin ne görmüşler? Büyük bir fırın. İçi kek doluymuş. Öyle ki dışarı taşıyormuş. Küçük Lina ve küçük Ivan gözlerine inanamamışlar. Fırın korkutucu bir sesle şöyle demiş. Gelin buraya küçük çocuklar. Lezzetli keklerimin tadına bakın. Küçük Ivan çok sevinmiş. Ama ablası küçük Lina kulağına şöyle demiş. O kekleri yeme. İçine bir şey koymuş olabilir. Küçük Ivan ablasını dinlememiş. Oraya gitmiş ve tüm kekleri yemiş. Sonra sızlanmaya başlamış. Bana su getir, susadım. Küçük Lina ona sana yeme demiştim değil mi demiş. Bu da yetmezmiş gibi kardeşine hıçkırık tutmuş. Sonra bam! Birdenbire orta içinden süt akan, kenarları şekerleme olan bir nehir çıkmış. O zaman Lina Ivan'a şöyle demiş. Sızlanmayı kes, sabırlı ol, sana süt ve çikolata getireceğim. Küçük Ivan uslu bir çocuk değilmiş. Hiç kimsenin sözünü dinlemezmiş. Yuvarlanıp bağırmaya başlamış. Sabırlı olmak istemiyorum, susadım ben. Bir keçinin bıraktığı ayak izinden su içeceğim. Çok sersem bir çocukmuş. Pis su birikintilerinden asla su içilmez. Hayır, içi bir sürü mikrop doludur. Ama o yine de içmiş. Eğilmiş ve diline çıkarmış ve su içmeye hazırlanıyormuş.
Küçük Lina ona engel olamamış. Çünkü çikolata hesaplanmış, bağırmış. Sakın o suyu içme, keçiye dönüşürsün. Ama kardeşi yine dinlememiş. Ayak izinden su içmeye devam etmiş. Suda nasıl mikroplar mı dolaşıyormuş, o kadarını bilmiyorum. Ama birdenbire hayvanın tüyleri çıkmış. Yakında duran elma ağacı onu şöyle demiş. Oo, küçük hayvan, sarı elmalarımdan bir tane yemek ister misin? Küçük hayvan yemiş. O zaman başında boynuzlar ve ayaklarının yerinde de toynaklar çıkmış. Sonunda bir keçiye dönüşmüş. Hem de birdenbire. Tam o esnada bir sihirli Çin kazı sürüsü üstlerinden geçiyormuş. Birinin elma ağacının altında bağırdığını duymuşlar. Bu elma yiyen küçük bir keçiymiş. O kadar acıkmış ki hiçbir şey bırakmıyormuş. Sapına kadar yiyormuş. Sihirli kazlar çok şaşırmışlar ve keçiyi yaşlı cadıya götürmeye karar vermişler. İnmişler, yakalamışlar ve doğruca yaşlı cadının tavuk ayakları üstünde duran evine götürmüşler. Yaşlı cadı onu gördüğü zaman küçük keçiyi o kadar sevmiş ki. Çünkü çok tatlıymış ve çok iyiymiş. Ve oh çok da şişmanmış. Yaşlı cadı küçük keçiyi yemeye karar vermiş. Yaşlı cadı fırını ısıtırken bir de şarkı söylemeye başlamış. Cadının çiftliği, keçisi, ateşi var. Dileği ise küçük keçiyi yemek. Korkan küçük keçi o kadar güçlü bağırmış ki ormandaki herkes duymuş. Alevler boynuma kadar ulaşıyor. Su kaynıyor tencerede. Her bıçağın keskin ve parlak uçları var. Kimse yardım etmeyecek mi bana? Ve ablasını en son gördüğü yere doğru bütün gücüyle koşmaya başlamış. Yaşlı cadı keçinin kaçtığını görünce büyülü kazların keçiyi yakalayıp getirmeleri için peşinden göndermiş. Küçük Lina hala çikolatadan kurtulmaya çalışıyormuş. Küçük kardeşini almış ama nereye saklanacağını bilmiyormuş. Korkmuş ve oraya oturup ağlamaya başlamış. O zaman fırın Ivan o kekleri yedirdiği için pişman olmuş. Zavallı çocukları içinde saklamış. Sihirli Çin kazları üstlerinden geçmişler ve onları görmemişler. Küçük Lina uzun süre ormandan çıkmanın bir yolunu bulamamış. Ama neyse ki keçilerin koku alma duyuları güçlüdür ve küçük keçi Ivan evin yolunu bulmuş. Döndüklerinde anne ve babaları pazardan dönmüşler. Küçük hayvanı bir sürü doktora götürmüşler ve türlü türlü iğneler yaptırmışlar. Sonunda yeniden insan haline dönmüş. Yani unutmayın, yabancı yerlerde yabancı yiyecekler yemeye sakın kalkmayın. Ve kaynatılmış ya da şişe değilse su içmeyin. Yoksa kazayla keçiye dönüşebilirsiniz ve doktorların elinden hiçbir şey gelmez.
Şu an aynada kendime bakıyorum. Vay canına, o kadar güzelim ki. Ama herkes bu kadar şanslı değil. Unutmayın, güzellik insanın içinde. Bu yüzden gerçek güzellik içinizden gelir. Anlatacağım masal bunun hakkında. Uzun zaman önce çok uzak bir diyarda
Kurbağa Prenses.
bir saray varmış ve sarayda bir kral yaşarmış ve bu kralın üç oğlu varmış. Kral ve üç oğlu çeşitli oyunlar oynarmış. Örneğin elim sende ve saklambaç gibi. Sonra oğulları büyümüş ve sıkılmışlar ve evlenmeye karar vermişler. Kral üç oğluna üç gelini nasıl bulacağını düşünüyormuş. Sonunda aklına harika bir fikir gelmiş. Kral prensleri açık bir araziye götürmüş ve her birine birer okla yay vermiş. Hadi atın demiş onlara. Oğulları babalarına karşı çıkmak istememişler. Bu yüzden okları farklı yönlere atmışlar. Ve sonra kral onlara oklarınızı takip edin demiş. Burası çok önemli. Okunuz nereye düştüyse orada gömülü bir hazine bulacaksınız. Yani gömülü bir hazine değil. Güzel bir gelin elbette. İki büyük oğlu gidip birer gelin bulmuşlar. Ama en küçük kardeş, adı Prens Ivan'mış, okunu attığında uçmuş uçmuş ve neredeyse bir tavşana çarpıyormuş. Tavşan korkmuş ve koşmaya başlamış. Koşarken bir tavuğa çarpmış. Tavuk o kadar kızmış ki tüyleri kabarmış ve yumurtlamış. Ama bu sıradan bir yumurta değilmiş. Bu saf altındanmış. Yumurta yuvarlanıp farenin kuyruğuna gelmiş. Fare kaçmaya çalışmış. Kuyruğunu çekince yumurta düşmüş ve kırılmış. Ve tahmin edin yumurtadan ne çıkmış? Bir kurbağa. Prens Ivan kurbağayı görünce gözlerine inanamamış. İmkansız demiş. İnsan bir kurbağayla nasıl evlenir? Ve prens ağlamaya başlamış. Ama kurbağa ona, ağlama yakışıklı prens demiş. Sana başka bir altın yumurta yumurtlarım. Aa hayır, yani kurbağa şöyle demiş. Ağlama lütfen yakışıklı prens. Benimle evlenirsen senin için çok iyi bir eş olurum. Prens iç çekmiş. Ama kurbağayı yanında götürmek dışında bir seçeneği de yokmuş. Kurbağa bir evcil hayvan gibi sarayda yaşamaya başlamış. Kaplumbağa ya da Hint domuzu gibi. Prens Ivan ona çok iyi bakıyormuş. Onun için sinek yakalıyormuş. Ve kurbağa ona şarkı söylüyormuş. Vrak, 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 vrak. Bu hikayeyi kısa kesmem gerek. Çünkü bütün gece bekleyemem. Sonunda kral üç düğün olacağını duyurmuş. Büyük oğlu bir soylunun kızıyla, ortancı oğlu zengin bir adamın kızıyla ve en küçük oğlu bir kurbağayla evlenecekmiş.
Kral ayrıca üç gelinin düğün yemeği için lezzetli yemekler hazırlamalarını emretmiş. Prens Ivan çok üzgünmüş ve kurbağa ona sormuş. Neden bu kadar üzgünsün hayatım? Şey, nasıl üzülmeyeyim söyler misin? Sen yemek ya da pasta yapmayı bilmiyorsun. Yemekleri benim hazırlamam gerekecek demiş. Ama kurbağa şöyle demiş. Sen hiç üzülme sevgilim. Yarın yeni bir gün. Lütfen şimdi uyu ve hiç merak etme. Ben bir şeyler düşünürüm. Prens Ivan sabah uyandığında masanın üstünde üç katlı bir pasta görmüş. Damat çikolatadan ve gelin karameldenmiş. Bu Prens Ivan'ı o kadar mutlu etmiş ki kurbağayı öpmek istemiş. Ama kurbağa hayır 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 demiş. Seni düğünden önce öpemem. Bu pastayı hemen saraya götürsen çok iyi olur. Ben de hemen geleceğim. Herkes çoktan sarayda toplanmış bekliyorlarmış. Pastayı gördüklerinde hepsi de birer dilim almak istemiş. Ve sonra birdenbire bir üfleme, bir püfleme olmuş. Herkes korkmuş ve Prens Ivan'a bakmışlar. Prens mi? Prens Ivan da çok korkmuş. Pencereden bakmış ve şöyle demiş. Bu sadece benim kurbağam. Balkabağı arabasıyla buraya geliyor. O zaman herkes sakinleşmiş ve sıra tüm gelin ve damatların öpüşme anına gelmiş. Düğünlerde işte böyle olur. Öpüşür ve pasta yerler. Prens Ivan kurbağasını öpmüş ve o da güzel bir prensese dönüşmüş. Herkesin ağzı açık kalmış. Bu masaldan alınacak ders şu. Evinde yaşayan hayvanlara iyi bakmalısın. Onları ihmal etmemelisin. Bu onların kendilerini iyi ve mutlu hissetmelerini sağlar. Ve sonunda bu çok güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olabilir.
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.